Selamlar, Fantastik Denemeler serimize hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir seriyle karşınızdayım. Bir önceki seride hatırlayacağınız üzere dört büyüklere sınırsız güç vermiştik. Bu sefer çok farklı bir şey yapacağız. Futbolda atan ve tutanın ne kadar önemli olduğunu test edeceğimiz bir seri olacak. Tabii yine adı üstünde fantastik bir deneme olacak. İstanbulspor'a editörüyle ben Courtois'ı aldım. Forvet'e de Haaland'ı aldım. Burada gördüğünüz gibi. Bir iyi oyuncu, atan ve tutan, en iyi kaleci, en iyi forvet. Yani en iyiler biraz belki tartışılır ama yine en iyilerden ikisini aldık diyebiliriz. Şimdi bu oyuncularla İstanbulspor'la oynayacağız. Maçları simüle edeceğim. Hiçbir şekilde maçları oynamayacağız. Kariyer gibi olmayacak daha doğrusu. Simüle şeklinde gideceğiz. Anlık olarak bakacağız. Şu oyuncuların lisans kayıtlarını bir yapalım. Bakalım Erling Haaland kaç gol atacak? Bir taktik. Ben yükledim böyle bir taktik. Kendi taktiğimi yükleyeyim ben yine. Evet, taktiğimiz, kadromuz bu şekilde. Atan ve tutan ne kadar önemli? Şimdi ona bakacağız. Bu videoyu iki bölümde bitirmeyi planlıyorum. Belki 3 olur. Süresine göre bakacağız buna. İlk maçımız Samsunspor ile oynayacağız. Bakalım bu iki oyuncu İstanbulspor'u ligin neresinde bitirecek? Normal şartlarda İstanbulspor bu ligin 20.si olacak şekilde gözüküyor. Kadro kalitesi olarak sezon öncesi bakışa baktığımızda ligin en kötü takımı. Ligin en kötü takımına bu iki oyuncuyu editörüyle ekledik. Evet, ilk maç simüle ediyoruz. Bakalım sonucumuza. Evet, 4-0 kazandık. Gol yememişiz. Courtois 7-6 ile oynamış. Erling Haaland'ın bir gol attığını görüyoruz. Evet, ilk maçtan iki oyuncunun da farkını gördük. Haaland bakalım ligde gol kralı olabilecek mi? Courtois toplamda kaç gol yiyecek? Bunları da göreceğiz. Sıradaki rakibimiz İstanbulspor. Sıradaki rakibimiz İstanbulspor olamaz. Pendikspor. Biz zaten İstanbulspor'uz. Bu videoyu biraz erken saatte çekiyorum.
Evet, bir sakatımız var sol bekte. Hemen onu değiştirdik. Evet, bu maçı da bir simüle edelim. Sonucunu görelim. Evet, Pendik'i de 6-2 yendik. Courtois 6.6 ile oynamış. 2 gol yemiş bu maçta. Erling Haaland'ın 2 gol attığını görüyoruz. Ama burada diğer oyuncular da çok ön plana çıkıyor. Bu arada taktikle ilgili de şu bilgiyi vereyim. Taktik benim AZ Alkmaar kariyerinde kendim yaptığım bir taktik. O taktiği burada da kullanıyorum. Çünkü o taktikte AZ Alkmaar'ın 3 sezonda 3 şampiyonluğumuz vardı. Güzel bir taktik. Evet, 4 attık, 6 attık. Sıradaki rakip Beşiktaş. Tamamdır. Böyle bunu da simüle edelim. Beşiktaş'ı da yenersek artık. Evet, Beşiktaş'ta 2-2 kaldık. Haaland'dan yine gol var. Haaland hiç boş geçmiyor. Her maç golü muhakkak var. Courtois biraz kötü oynamış. Tabii defansımız ne kadar iyi? Çok iyi değil. Tek başına kaleci ne yapabilir? Aslında her şeyi yapamaz tabii ki. Ama yine dünyanın en iyi kalecilerinden birini kaleye koyduk. 3 maçta 7 puan toplayabildik. Sıradaki rakip Trabzonspor. Evet, bunu da simüle edelim. Evet, bir beraberlik daha. Takım çok gol yiyor ama Haaland 3 gol daha attı. Evet, Beşiktaş ve Trabzon maçları zorlu maçlardı. En azından bu maçlarda yenilmedik. Her iki maçta da berabere kaldık. Haaland henüz boş geçmiyor. Bolca gol atıyor. Bu arada bu simüleden de bahsedeyim. Kullandığım bir oyunda tema var. Tato ismi. Bu temanın böyle bir özelliği var. Birçok özelliği var ama en iyi özelliklerinden biri de bu maçları simüle etmek, tatile çıkmak yerine eğer istiyorsanız bu temayı yükleyebilirsiniz. Onun dışında çok renkleri olsun. Birçok şeyi çok güzel bir tema. Bu şekildeydi bu da. Şimdi sıradaki rakibimiz Kayserispor'la oynayacağız. Bakalım Kayseri maçımız kaç kaç sona erecek.
Videoyu iki part şeklinde yapmayı planlıyorum. Ocak ayı ve Ocak ayı sonrası diye. Kayseri maçımızı da simüle edelim. Emir'de bir sakatlık var. Ya asistana soralım direkt. Asistanın deyimi şeyiyle gidelim biz. Kadro şimdi çok kadroya hakim değiliz. Evet. Kayseri maçında simüle ettik ve 1-0 kaybettik. Hmm. Courtois maçın iyilerinden. Haaland'ın kötü oynadığını görüyoruz. Evet, lige çok iyi başladık aslında. İki galibiyet, farklı galibiyet. Sonrasındaki 3 maçta galibiyetimiz yok. Ve Kayseri maçı kazanılabilecek bir maçtı. Fakat olmadı. Şimdi Karagümrük maçımız var. Yine asistana devredelim kadroyu. Hayır, tabii ki. Simüle edelim, artık kazanalım. 3 maç üstte galibiyet alamadık. Evet, 4-0'lık bir galibiyet. Haaland'ın yine 3 gol attığını görüyoruz. Courtois'ın 7.5'la oynadığını görüyoruz. Lige baktığımızda Haaland 6 maçta 10 golle gol kralı. Ve Haaland gibi bir golcü olduğu zaman kanat oyuncuların da asist sayıları tabii ki yükseliyor. Gol yenmeyen maçlarda Courtois burada gözüküyor. Henüz çok üst sıralarda değil. Sıradaki rakibimiz Kasımpaşa. Bakalım takımımız ilk 4 içinde olacak mı? Belki de şampiyonluğu oynayacağız. Bunu 3 maçta kaybedilen bir 7 puan var. Sırada Kasımpaşa maçı. Evet, Kasımpaşa maçında simüle ediyoruz. Evet, 3-0'lık bir galibiyet daha. Haaland'dan 2 gol. Courtois 7.8'de oynamış. Gol yememiş. Evet, toparladık 2 maçtır. Gayet iyiyiz. Gol yemiyoruz. Şimdi sırada zorlu bir rakip Galatasaray. Galatasaray'la oynayacağız. Sonra Başakşehir. Evet, Galatasaray maçımızı da simüle edelim.
Elim hep aynı yere gidiyor, alışkanlık. Evet, Galatasaray maçımız 4-4. O bolca gol. Courtois'ın rezalet bir performansı var. Tabii yine dediğim gibi defansında katkısı olabilir buna. Haaland'ın 2 gol attığını görüyoruz. Sıradaki rakip Başakşehir. Sonra Adana Demirspor. Ve de 7. sıradayız. Eksik maçımız var gerçi. Kazanırsak 18 oluruz. Evet, Başakşehir maçımıza bakalım. 6-2 kazanıyoruz. Evet, 6-2. Bol gollü maçlarımız var. Courtois 2 gol yemesine rağmen 7.3 ile oynadı. Genel performansı Nekoba'nın 7.1. 9 maçta 14 gol yemiş. İşte Haaland'ın yine 3 gol attığını görüyoruz. Evet, bol gol atıyoruz. 17 gol oldu. Uf. Ben 30 gol dedim de 30 gol ben çok fazla atacak. En iyilerini getirdik. En iyi forvet ve en iyi kaleciyi getirdik. Ne kadar fark yaratıyorlar bunu görüyoruz şu an. Şimdi ligde 3. sıradayız. Sıradaki rakibimiz Adana Demirspor, sonra da Konyaspor'la oynayacağız. Bunu nasıl yaptığımı da kısaca bahsedeyim. Oyun içi editörle ekledim bunları. Oyun içi editör ek bir ücret ödeyerek almanız gereken bir eklenti. Birçok şey yapabiliyorsunuz o oyun içi editörden. Evet, Adana Demirspor maçıyla devam edelim. Evet, bir 6-0'lık galibiyet daha. Courtois 7.6 ile oynamış. Haaland'dan yine 3 gol. Bu Etemi de rekorlar kıracak herhalde. 10 maç 6 gol 4 asist. 6-6 gidiyoruz. Kaç gol attık ligde? 38 gol atmışız 10 maçta.
Haaland'ın gol sayısında bir güncelleme yapalım. 20 attı. 50 diyelim mi? 50. Sanki bir 50 golü var. Konya deplasmanındayız. Yine mi bir 6 geliyor acaba? 6 olmadı, 5 oldu bu sefer de. Courtois yine 7.5'la oynamış. Çok güzel. Erling Haaland'ın bir gol attığını görüyoruz. Evet, ligde maç fazlamız var. Ona rağmen 3 puan gerideyiz. Yani 27 olabilir Beşiktaş. <clears throat> Ama sanki şampiyonluğa oynayacağız gibi. Sağ bekimiz de inanılmaz bir performans veriyor. 10 maç 9 asist. Tabii Haaland gibi bir oyuncu olduğu için gol atmak çok zor olmuyor tabii ki. Sıradaki rakip Alanyaspor. Ayın 12'sinde oynayacağız Alanya maçını. Arada bir Türkiye Kupası maçı var. Onu pas geçiyorum. Şanlıurfa Kupa maçından sonra lig maçımız var. Evet, o maçı da 4-3 kazanmışız. Haaland'da biraz yorgunluk var ama oynatıyoruz. Onun yorgunluğu bile bu lige fazla gelecek bir oyuncu. Evet, 3-2'lik bir galibiyet. Haaland'ın hat-trick yaptığını görüyoruz. İnanılmaz. Sıfır asist olması biraz garip ama. Bir asist. En azından bir asist yapabilirdin Haaland. Haaland sadece gol atıyor şu an için. 12 maçı geride bıraktık. Artık Ocak ayına da geliyoruz yavaş yavaş.
Şu ana kadarki sonuçlar bize gösteriyor ki şampiyonluğa mücadele vereceğiz. Evet, atan ve tutan ne kadar önemli. Yani küme düşmesi gereken İstanbulspor'u bu iki oyuncu bakalım şampiyon yapabilecek mi? Antalya maçına çıkalım. Ligdeki puan durumu ne durumda? Evet, maç eksiğimiz var. Dediğim gibi kafa kafaya gidiyor burası. Evet, Antalyaspor maçı 4-0'lık bir galibiyet. Haaland'ın bir gol attığını görüyoruz. Courtois sakatlanmış. Bu hoş olmadı tabii ki. Bilekte çatlak var diyor. Şimdi bu serinin gerçekçiliği adına hani zaten bir gerçekçilik yok. Fantastik bir deneme fakat Courtois'ın sakatlanmaması gerekiyor. Bu yüzden ne yapacağız? Courtois'ın sakatlığını kaldıracağız birazdan. Ne kadar sakat olduğunu bir görelim süresinin. Bileğinde çatlak var, hala tedavi süresini bekliyoruz. 9 gün 3 haftaymış. O zaman ha, yine de kaldıralım. Tüm sakatları kaldırdık, tamam. Sıradaki rakip Fenerbahçe. Eğer bu maçı da kazanırsak avantaj yakalayabiliriz.
Maçımızı simüle ettik. Evet, kaybettik. Bu maçı kaybettik. Courtois da çok iyi oynamış. İlginç bir sefer. Haaland bu sefer kötü oynamış. İlk defa belki de kötü oynuyor. Gol atamadığı iki lig maçı varmış sadece. Bu da onlardan birisi oldu. Sıradaki rakip Rizespor. Rize maçını simüle edelim. Sonrasında Sivas deplasmanı. Evet, 3-1 kazandık. Emir'in 2 gol, Haaland'ın bir gol attığını görüyoruz. Courtois'nın 6.7 ile oynadığını görüyoruz. Yani büyük maçlar dışındaki tüm maçları rahat kazanıyoruz. Şu an için onu görebiliyoruz. Ama o maçlarda şu an henüz bir galibiyetimiz yok. Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'dan puanlar aldık ama galibiyet alamadık. Şöyle bir puan durumuna bakalım. 33 puanımız var. Haaland'ın 25 gol attığını görüyoruz. Dediğim gibi 50 gol, 50 artı gol bekliyorum Erling Haaland. Bu maç 2 golüm var en az Haaland. Hadi bakalım. Evet, dediğim gibi 2 değil 3 attı Haaland. 3 gol, Courtois'nın 6.7 ile oynadığını görüyoruz. Sıradaki rakip Gaziantep Futbol Kulübü. Evet, yine seri galibiyetlere başladık. Tekrar bir puan durumuna bakalım. Bir puan fark var liderle. İlk üçte gibiyiz şu an için. Emir Gül Tekin de bayağı iyi performans veriyor bu arada.
Bu maçımızı da simüle ettik. Bundan sonra 4 gün sonra Ankaragücü maçı ve 4-0'lık bir galibiyet. Haaland'ın bir gol. Courtois'nın 7.9'da oynadığını görüyoruz. Gayet iyi. Sıradaki rakip Ankaragücü. Yine seri galibiyetlere başladık. Evet, simüle edelim maçımızı. 4-0'lık bir galibiyet daha. Courtois 7-8, Erling Haaland 9.5'la oynayıp 2 gol atmış. Maç fazlasıyla liderlik koltuğuna da oturduk bu arada. Şimdi 12 gün sonra bir Hatay maçımız var. Artık Ocak ayına da geldik. Videonun süresini yarım saat civarı tutmayı planlıyorum. Bir iki maç daha yapıp ilk bölümü bitireceğiz. İkinci bölümde de videonun tamamını bitireceğiz. Sezonu bitireceğiz. Evet, Hatay maçı simüle ettik. 3-0'lık bir net galibiyet. Haaland'ın 2 gol, Courtois'ın 7.4 oynadığını görüyoruz. Dediğim gibi seri galibiyetlere başladık şimdi. 14'ünde Pendik maçı var. Galiba şampiyon olup olmayacağımızı derbi maçları, yani derbi dediğim Beşiktaş Fenerbahçe, Trabzon maçları biraz belirleyecek, öyle gözüküyor. Şu ana kadar gayet iyi gidiyor ama takım. Türkiye Kupası'nda da Afyon'la oynuyoruz. Evet, Afyon'u da 3-1 mağlup ediyoruz. Pendik ve Samsun maçlarını oynayarak bu bölümün sonuna gelebiliriz.
Galatasaray Emir için teklif yapmış bu arada. Tabii biz bu tekliflere hiç bakmıyoruz. Tabii forvet'te şimdi Haaland gibi bir oyuncu olunca gol attırması kolay oluyor yani. Bazı oyuncular o yüzden çok fazla ön plana çıktı. Emir de bunlardan birisi. Evet, Pendik maçı rahat geçmesi gereken bir maç. Evet, 5-1'lik bir galibiyet. Courtois 6.9'da oynamış. Haaland bir asist yapmış. Sonunda 3 golü var. Bu arada 3 asist yapmış. Evet, Haaland 20 maç 36 gol oldu. Şu puan durumuna bir bakalım. Puan durumunda evet Fenerbahçe ile de aramızdaki puan farkını 4'e açmışız. Beşiktaş'ta bir puan fark var. Çok kafa kafaya gidiyor. Samsun ve Trabzon bayağı aşağıda kaldılar. Ötemi'nin 10 asist yaptığını görüyoruz. Dediğim gibi Haaland'ın 36 golü var 20 maçta. Evet, Courtois'da gol yenilmeyen maçlarda şu anda ikinci sırada. Aslında Mert'le aynı. Burada bakalım Courtois birinciliğe geçebilecek mi? 7-11 ortalaması var. Haaland'ın ortalaması 8.70. Erling Haaland aylık 136 bin euro kazanıyor. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Kısacası puan durumuna da baktık. 20 maçı tamamladık. Geriye kalan maçları da bir sonraki bölümde oynayacağız. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Her görüşmek üzere. Hoşça kalın.